Bayrağıma küfür edemezsiniz. Alçak it köpekler. Eskeçi ve avere. Sesli vatanın sahibi. Terörist orospu çocuğu sizi. Ananızı sikeyim, kanınızı sikeyim, sevgilinizi sikeyim. Örgüt orospu çocukları sizi. Ananızı sikeyim. Soyunuzu sikeyim amına kodumunun çocukları size. Eskeçi ve avere. Amına kodumunun P K K'lı orospu çocuğu size. Bayrağıma küfür edemezsiniz. Ananızı sikerim amına kodumunun çocukları size. Avereymiş. Ananı sikerim sağda solda orospu çocuğa. Bir de Ramazan sıfır bir Adanalı. Senin Adana'da ananı sikerim. Soyunu kuruturum orospu çocukları. Kafalara bak amına kodumunun çocukları size. Yılan kafa amına koyayım. Ananızı sabunla sikerim. Köpürte köpürte sikerim. Ananın beline keseyi vurdum mu enseyi tokatı vurup öldürürüm amına kodumuna averesi ha. Karını sikim, soyunu sikim, sevgilinin daracık götüne koyayım hemi. Eskeç duyduğuma göre karıların özellerine giriyormuşsun amına kodumunun çakalı sene. Öksüz orospu çocuğu sene. Bir de Diyarbakırlıymışsın. Oğlum Diyarbakır'ın adını kirletme. Ananı avradını sikerim eskeç. Amına kodumunun çocuğu. Ölün lan kanınızı sikeyim. Sesli vatan. Oradaki sevgilinin amına koyayım. Bir de kurucuymuşsun. Senin gibi kurucunun anasını, avradını, karısını, kızını sikeyim. Orospu çocuklar size. Karını sikeyim. Sevgilinin amını sikeyim avere. Ha. Gecelere annen kilotsuz yatıyormuş lan. Ona bir kilot alayım da giysin amına koyayım. <laughs> Amına kodumunun çakalı sana. Ananı köpekleri sikiştiririm amına kodumuna. Bizim mahallede bir eşek var amına koyayım. Eşek Mustafa. Ananı iyi siker ha. <laughs> Ananı sikeyim amına kodumuna. Dolandırıcı orospu çocukları size. Sahtekar amına kodumuna. Hele eskeçe bak. Site kurucusuymuş. Amına kodumunun P K K örgütü orospu çocuğu sana. Avradını sikim ha. Oturan memleketteki o adamlar anneni siksin orospu çocuklara. <laughs> Avere sülaleni siktin mi ha? Gel bakayım kavala. Gel bakayım kavala. Çek otuz bir çekme. Gel eliyle çek ha. Amına kodumunun çocuğu.